Evet, aşı dayatanlara gelsin bu da. Ee, Allah zorbaları sevmez arkadaşlar. Cezalandırır. Bir kere mantık dışı bir davranış yapıyorsun. Aşı o kadar sağlamsa niye önce kendin güvenmen gerekir? Ben nezleysem sana ne? Sen vücudun sağlam, antikorlar falan var. Sana bir şey olmayacak diye biliyoruz normalde ya da biliyorsun. Bana niye dayatıyorsun be adam? Aşılar çünkü şöyle söyleyeyim, üç aşıyı vurulduktan sonra ölen varmış. Şöyle duyuyoruz yani. Çünkü her aşı vurulduğunda bağışıklık sistemi biraz daha çöküyor. Kendi birbirini, kendi kendisini yiyor. İmparator Karanlık'ta bahsettiği doğru olabilir, evet. Bunu başkalarından da duyuyorum. Yani ben en basitten Erkan Türk'ten dediği örneği e, anlatayım. Hani konuştu falan yani şey miting yaptılar ya. Abdurrahman diye parkta. Hı. Şimdi ben şöyle diyeyim yani e, yani Delta varyantını örnek veriyor. Bayağı aydınlatıcı oldu sağ olsun. Erkan Türk'ten. Delta varyantını örnek veriyor. Orada çıkıyor. Oradakilerden çok İngiltere'de çok artıyor. Niye? Aşı yüzde doksan oranında, hatta küsür doksan küsür müydü? Bulunmuştu ondan. Yani aşı beter etmiş. Yani insanı gerçekten yok etmek isteyenler var. Hal böyleyken bana aşı dayatırsan ben sana başka bir şey dayatabilirim şöyle. Dikkat et. Tamam mı? Ya da birileri yapar, bende silah yok da. Silah olan birileri de sana bir şeyler dayatabilir, bir kafana doğru. Doğrultabilir yani. Sıkarım kafana da diyebilir. Haklı olarak. Tamam mı? Zorba. Tepeme attırmayın. Adam olun. Hormonu yasaklayın. Gerizekalılar. Çocuk mu kandırıyorsunuz? Neyse. Hı. Ağzımızı bozmayalım şimdi. Hı. Bir kere e, helak sebebidir yaptığın. E, hani ayetlerde bahsediyordu ya. Eksik ölçüp tartanlar. E sen normalde o hormonla çabuk büyüterek e, faydasız beşte bir kadar ya da üçte bir neyse olan bir gıdayı bu insanları ucuza çalıştırmak için kullanıyorsun. Bu arada sağlık gidiyor, çoluk çocuk hastalanıyor. Bağışıklık sistemi çöküyor, hemen nezle oluyor falan. Yani korona neymiş sen? Korona, senin yanında korona bir şey değil yani. Grip. Koronayı yaratan sensin sen. Hormonla yapıyorsun. Çarpı beş daha etkili oluyor o bağışıklık sistemimizi kırdığın için gerizekalı.
Allah hak ettiğinizi versin en son. Havale edeceğim artık. Oh, hepinizi görüyor çocuklar. Bana da gösteriyor. Dikkat edin. Yakarım çenenizi. Ona göre. Zulmetmeyin. Hormon yasaklanacak. İtaat et. İtaat et, etmezsen bir gece yakalarım seni çocuğum. Ee, toprağın dibine doğru gidersin. Tamam mı? Akıllı ol, onun için Mehdi'ni dinle. Antichrist Mehdi oluyor. Gerçek Antichrist Mehdi oluyor, evet. Omen benim. Hı. Biraz görünüyor galiba. Bak şu işte. Ters saç görebiliyor musun? Biraz hafif silik ama Phantom diyor onun için zaten. Sevgili Creator. <laughs> Yani tam hemen görünmüyor ve ışığın açısına göre çıkıyor. Hı hı. Gördün mü? Antichrist Mehdi'dir. İşaretlerde ben de göstermiştim videolarda. Bir daha, bir daha mı göstereyim? Ama görünmez şimdi. Bunun yüzünden çıkarmam gerek. Neyse. Sağ kürek emri. Daha bir önceki videolarda var, görürsün. Evet. Hı hı. Omen Mehdi oluyor. Deccal Mehdi oluyor. Evet. Papaz seni kandırıyor. E, hadislerine girmiş. Girmişler, hadislere güvenip tuvalete bile gitme. Sakın. Yani gördün işte. Kara bayraktar dediler, git dediler falan filan. Oo, iki elin kanda olsa git falan filan. <laughs> Çünkü <clears throat> gördün ne oldu e, Mehdi'ye. E, ya da bilmiyorum, o sırada Muhammed Mehdi işareti yoktu ama o da Mehdi'lerden diye herhalde. E, emin değilim tam tabii. Olabilir yani. E, gördün işte. Sünnilerin lideriydi. Erdoğan daha yardımcı olurdu hatta. Mezhep savaşı yapıldı, evet. Doğru. Ama o kara bayraklarda Sünnilerin tarafında olacaksın. Mezhep savaşı yapacaksın demedi kimse. Hadislere dikkat. Çoğu papaz hadisi. Yani işte Muhammed'in anlattığı işaretler bende. Ama Antichrist ters haç da bende. Bak görüyor musun? Şu anda. Açıkta ha şu. Şu bak. Kayıtlarda açıyı doğru tutturunca görünüyor işte. Gizli diyor zaten Phantom Antichrist şarkısı var. <laughs> Antichrist. <laughs> Creator. Çocukları uyarın yani. Ben şeytan değilim.
Papazın oyunu bu. Papaz e, benden bahsettiğini duyup beni şeytanın oğlu diye anlatmış. Yani İsa'nın tersi, ters haç şeyi, muhabbeti. Şu, şunu gördüğünden belki de kahinleri. Ama o aslında sataniste, bak sizin antikrist dediğiniz bizden mesajını veriyor Rab. Uyarıyor iyi olan satanistleri, yani e, Haçlı'ya haklı olarak kızan, yanlışlıkları görüp de kızan satanistleri kurtarmak benim görevim sanırım. Evet, Müslüman edip kurtarmak. Din son, son derece kolay yani. Yobazlar bitiriyor dini. Beş vakit kırk rekat falan. Yani işe mi giriyorsun, dine mi? Öyle yapıyorlar. O zaman millet tabii uzak duruyor. Üç vakit ikişer olsa derdini güzel güzel anlatacak, saygısını gösterecek. Rabbine saygılı olduğu için, kabul ettiği için ve cehennemde en azından sonsuza dek kalmayacak. Ama kandırmayacak yani, dikkat et. Gerçekten tanıyabildiyse, hissedebildiyse tek Tanrı'yı, bu göremediği tek Tanrı'yı hissedebildiyse yapsın. Hı. Emin olduysa, iman ettiyse yani. Yoksa geç günümüzde kendini e, kafir gibi de hissedebilirsin. Hasta, hastalanıyor insanlık. Evden sağlam çıkan, öyle bir hadis var, o doğru bence. Evden e, inanarak çıkan e, kafir gibi dönecek diyor. Kıyamet alametlerinden biridir o. Onun için sen yine de kıl namazını ya, boşver. Yüzde birini yapan bile kurtulacak diyor bu dönem için. Hani bir rekat namaz çarpı yüzdür. Dolayısıyla seni ateşten kurtarır gibi görünüyor. Ama sen yine tabii günahtan kaçmaya çalış olabildiğince. Yapabildiğin kadar yapamadığın için özür dile. Yani, tanım, bu şeytanlar bizi mecbur ediyor. Kurtulamıyoruz diye özür dilersin, affını dilersin. Affeyle, merhamet edersin, tamam mı? Bu şekilde. Konuyu da attık, evet. Farkındayım. Ne diyordum ben ya? <laughs> O kadar daldan dalga uçuyoruz ki artık unutuyorum. Ha, hormonlama şunlar bunlar. Evet, şey, hormon yani bilimi, hormon teknolojisi falan. Hepsi kapitalist de komünist de kullanıyor. Daha iki saatte marul üreten Çinli vardı. Yani bu yüzden işte Allah cezalandırıyor. Benim yaratışıma müdahale ettiğiniz. Şimdi bu, bunun belanızı diyor işte. Salgın veriyor, anladın mı? Yola gelesiniz diye yapıyor. Hormonu yasaklayasınız diye kapitalist. Özellikle sen komünist. Daha çok para kazanayım diye halkını zehirliyorsun. Ucuza çalıştırıyorsun. Alması gereken gıdaları almasını önlüyorsun. O zaman da millet tabii bir en ufak bir soğukta vücut kırılıyor. E bir de aşıya da casusu koymuşsun. Bağışıklık sistemini birbirine düşüren.
Öyle sanıyorum çünkü e, aksi halde nasıl İngiltere'de yüzde doksan aşı vurulan yerde e, fırlıyor Delta varyantı. Yani kaldı ki varyantlar çünkü aşının bir anlamı yok. Sen bana herkes aşı olacak falan diyorsun, dayatıyorsun. Profesör müsün? Nasıl profesörsün sen ya? Neydi ismini de unuttum şimdi. Ee, gördüm biliyorsun da şey haberini T V'de. Ee, yani zehirliyorsun hem. Yani aşıya güvenmiyorsun. Kendin güvenmiyorsun daha. Ha, o da olsun, o da olsun. Ben ölüyorum, o da ölsün, o da ölsün. Manyak mısın arkadaşım ya? Ne demek ya? Madem aşıya o kadar güveniyorsun, niye korkuyorsun? Beni bana da dayatıyorsun. Ben güvenmiyorum. Sen güvendin. Hani ben niye A K P seçmenim der gibi. Sen güvendin. Hani ülkeyi batırdı. Rezil etti. Ha, daha yeni Sırbistan üç iki yenilmişiz. Yani Erdoğan külliyen zarar biri. Haçlı'nın neferi. Libya'ya saldırıyor. Petroller İtalya'da. Lan sen kendini alsana enayi. Kendisi de olanı da Amerikan'a veriyor. E tabi batarsın arkadaşım. Amerikancı ile sırtını yerden kurtulmaz. Amerikancı gidecek. Rus daha insaflıydı onlardan. Daha iyiydik ya. Geçmişte de milleti zehirlemiyorlardı bu kadar hormon falan. Yani o kadar ki aşıda yatıyor falan, evden çıkmayacaksın şu falan. Abi suçlu kendisi. Lanet olası. Ne diyeceğim seni evet. Kapitalist. Dikkat et. Antichrist burada. Mehdi'm deyince takmıyorsunuz. Bir de Antichrist takıldım ha. Zaten işarette ben de var. Şurada. Gördün mü? İşte Antichrist burada. <laughs> Mehdi oluyor canım. Hı. Canına okuyacağım seni. Dur. Gebereceksin. Ne yap karar verecek nasıl olacağına. Hı. Evet hormoncu. Ayağına denk al. İnsanlarımı öldürüyorsun. Ben de seni öldüreceğim bir gece ansızın. <laughs> Dikkat et. Yakalayacağım seni. <laughs> Hmm, geberesice. Pislik. Hmm. Evet. Bu insanlık düşmanları kapitalistlerin içinden çıkıyor genelde. Satanist oluyorlar ama ben Lucifer'ın kendisi olarak uyarayım. Yanına okuyacağım seni ona göre. Lucifer şeytan falan değil. Mehdi oluyor. Böyle zehirlemeye insana devam ederseniz ne yap karar verecek? Havale edeceğim. Tek tek ya da topluca imha edileceksiniz. Haberiniz olsun. Heh. Adam olun, hormonu yasaklayın. <clears throat> Ben uyardım tercihsin. Sonra gaza binince kimse bizi uyarmadı değil mi? Ben havale ettim çünkü tek tanrıya. Ettim. Öyle ettim aslında, doğru. Bu kadar diyecek. Bazıları yani e, dünya hayatına elveda edebilir. Geri dönmemek üzere. <laughs> Dikkatli ol yani. Seni ben de öldürebilirim. <laughs> Doğamla. Bizzat değil. Ben, yani böyle bir yapı yok bende. Onun için. Evet, sahibime bildiriyorum. Hı hı. Onun gücü her şeyi yetiyor. Ben aciz biriyim. Ne yapayım? Evet. Ben Süpermen gibi yapsaydı herhalde gelirdim kapına. Ama öyle yapmamış. <laughs> Filmlerde oluyor. <laughs> Tamam mı? Hı, bu kadar. Fazla uzatmayın. on beş yapmak zorunda mıyız? Ee, aşı dayatanlara gelsin dedik. Ee, madem aşına o kadar güveniyorsun, ben olmadım diye niye korkuyorsun? Diyoruz işte. Anladın mı? Tekrar bulaşıyor falan filan. Arkadaşım varyant var. Aşı olsan kurtulamıyorsun ki. Tonla varyant çıkıyor. Bir daha aşı, bir daha aşı, bir üç tane, bir üç tane, bir üç tane. Ee, benim iki artık ya. Ee, sorun aşıda, şunda bu da değil. Sorun hormonlarda. Bağışıklık sistemin çöküyor gerizekalı. Bir de profesör olacaksın. Ay senin profesörlüğüne. Hmm. Profesör Mehdi'yi dinle o zaman. Dinleyin. Bu aşıcılara güvenmeyin. Dayatanları da indirin. Zorla aşı vurdurmayın çocuklarınıza falan. Kendinize ya da çocuklarınıza. Ama indirin. Aşı dayatan A K P, Erdoğan hepsi gidecek. Dayatan gidecek kimse. Çünkü kendisi zehirliyor. Zehirleyen kendisi. Bağışıklık sistemini kıran hormonla, hormonlu gıdalarla, sahte tohumlarla bozan kendisi. Aşı dayatan, ceza kesen yine kendisi. Allah belanı versin ya. Cezanı da versin. Yani ne diyeyim, bu zorbaları e, helak eden Allah'a havale edelim. Ve A K P seçmeyelim. Tamam mı? A K P Deccal'dir. Deccal'in ortağıdır. Buradaki Barzani'dir. Terör saçıyorlar ikisi de. Biri Irak'a, biri buraya. İmha edeceksin. Silah gerek yok. Destekleme. Gerçek Mehdi çıktı sana anlattı işte. Onlar terörist. Bölücüler, evet. Barzani Irak'a ne yapıyorsa Erdoğan da buraya onu yapıyor. Yani yapacak, en sonunda o aşamaya gelecek. Ayaklanacaklar falan filan. Bir parçayı alacak işte bu. Onun için yılanın başı küçükken ez. Küçük değil gerçi ama giderek küçülüyor. Seçme. Tamam mı? Kafana silah dayasalar seçme. O lanetleri. O hainleri. Tamam mı? Hı. Buradaki Barzani o. Erdoğan.
Git dedim ya, mideye zarar verir, hemen yemek.
Tamam mı? Hoşça kal.
Çabuk.
Çağırıyorlar da. E, tamam tamam geliyorum. <laughs> Hadi hoşça kal.